Selamun Aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik fırında patates, soğan, balık yapacağız. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerime geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere dört yüz gram balığım var. Üzeri soslu. Bunlar hazır şekilde oluyor. Böyle fırına atıyoruz. Güzel oluyor. İçinde hiç kılçık falan bir şey yok. Tertemiz yani. Yaklaşık sekiz dokuz tane patatesim var. üç tane soğanım var. iki diş sarımsağım var arkadaşlar. Biraz yağ ve sıvı yağ ve de baharat lazım arkadaşlar. Bunları zaten aşama aşama göstereceğim. Şimdi hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Bir patateslerimizi soyalım. Arkadaşlar şöyle patateslerimi soydum. Şöyle doğruyorum. Şöyle elma dilimi gibi şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle doğruyorum arkadaşlar. Balıklar eşit bitsin diyerekten. Soğanlarımı soydum, hazırladım. Onları doğrayacağız sonra. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüze aratmasın. Bugün de böyle kolay kaçacağız arkadaşlar. Bugün biraz işlem vardı. Ee, bu balık güzel oluyor. Büyük oğlum seviyor. Hem içinde böyle pek kılçığı da olmuyor. Rahat oluyor yemesi yani. Üzeri soslu. Böyle fırına atıyorum. Yaklaşık işte kırk kırk beş dakikada falan pişiyor arkadaşlar. Bu şekilde bugün de böyle yapmak istedim. O arada dedim sizlere de bir fikir olur. Çekim yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ben yapmaya devam edeyim. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şöyle patatesimiz hazır. Biraz e, tavuk baharatım var benim şöyle. Ondan ekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Bunun içi zaten tuzlu. Ondan tuz çok koymayacağım yani. Biraz kekiğim var. Ondan koyacağım nasip olursa. Şöyle arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı gibi falan. Birazcık pul biber koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da sıvı yağ ve tuz koyacağım. Karıştıracağım. Arkadaşlar birazcık da tuz. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi tavuk baharatı biraz tuzlu. Ondan çok koymayacağım. Birazcık da sıvı yağ koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar malzemelerimi bir daha sayayım. İki diş sarımsak rendeledim. Biraz tavuk baharatı, kekik, pul biber, birazcık tuz ve de sıvı yağ koydum arkadaşlar. Şöyle hepsini karıştırıyorum. Mis gibi de kokular yayıldı arkadaşlar. Sarımsak kokusu da, baharatların kokusu. Şöyle karıştırıp tepsimize yerleştireceğiz. Arkadaşlar şöyle e, tepsimi hazırladım. Yuvarlak tepsim var. İçerisine fırın kağıdı koydum. Balığımı çıkardım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde. Üzeri dediğim gibi soslu. Şöyle. Bunlar değişik değişik oluyor. Bazısı brokoli oluyor, zepsel oluyor. Bugün değişik bir sos var böyle. Ee, bunu yapacağız nasip olursa. Patateslerimiz hazır. Artık etrafına dökebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle boşaltalım. Şöyle yerleştirelim. Hepsi bir an dediğim gibi kırk beş dakika falan sürer tahminim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şöyle arkadaşlar bir tepsimi yerleştireyim. Soğanları da üzerine yuvarlak yuvarlak doğradım. Üzerine koyacağım. Arkadaşlar patateslerimi koydum. Aynı yağın içerisine soğanlarımı şöyle hazırladım. Üzerinde birazcık tavuk baharat attım. Şu şekilde yuvarlak yuvarlak kestim arkadaşlar. Şöyle artık koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gelişi güzel yerleştiriyorum arkadaşlar. Soğan da e, balıktan güzel olur arkadaşlar. Soğan, balık, patates güzel olur. Birazcık da turşumuz var, ondan çıkaracağım. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz bulgur pilavı yaptım yanına. Nasip olursa bugün de böyle. Sizlere de bir fikir olur inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tepsimizi hazırladık. Soğanımızı, patatesimizi baharatladık. Balığımızı ortasını koyduk. yüz seksen derece alt üst pişirmeli, artık fırınımıza gidebiliriz. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi tepsimi fırına koydum. Şöyle. Ee, yüz seksen derece alt üst pişirmeli. Bakalım ne kadar sürecek arkadaşlar. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi fırındaki yemeğim pişti. Tam kırk beş dakika oldu arkadaşlarım. Artık kapatıyorum. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik. Tepsiye soğan, patates ve balık attık arkadaşlar. Güzel oldu, pratik oldu. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.